Çok sağ ol Zekeriya abicim. Çok sağ ol. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Amin, amin. Sağ olun. Sağ olun, amin cümlemize.
Hadi görüşürüz.
Hah, getir kızım çayları.
Geldim anne.
Bitti telaşımız nihayet. Ver anneciğim, şekersiz içiyor Suzan Hanım.
Buyur.
Evet.
Afiyet olsun.
Tamamdır. Hadi afiyet olsun.
Ya böyle biraz ters başladı bizim sohbetimiz, muhabbetimiz ama sonra ısındık değil mi? Ne dersiniz?
Vallahi ne diyeyim? Yani ben de biraz kaynanalık yaptım. Ay hiç yapmam diyordu.
Ay olur mu canım? Erkek anneleri illa yapıyor. Yapmam dese de yapıyor. Ben Kadir'in önceki nişanlısından o zaman çok çektim.
Aa, Nesrin'den önceki mi?
Nesrin'den yok. Nesrin ne? O, şoförü Kadir Nesrin. Onların aralarında öyle bir şey yok. Yok.
Peki öyle diyorsan öyle olsun bakalım.
Öyledir. Ah! Ah Suzan Hanım, kök söktürdü o Gülbahar'ın ailesi bana. Şükürler olsun bitti geçti yani. Eğer o nikah olsaydı bakın söylüyorum ben sizden beter kaynana olurdum yani. Beter <laughs> niye öyle dedim ben şimdi, kaçıverdi ağzımdan lafın gelişi.
Tamam tamam. Ay en başta ikimiz de birbirimizden pek haz etmedik. Ama artık şimdi bu konuma geldikten sonra da bizim bir beyaz sayfa açmamız gerekiyor, değil mi?
Evet. Sayfa, ben de lafı buraya getirecektim. Heh.
Bu ne?
Sözleşme. Kaynanalık sözleşmesi. Bu nedir canım ya Suzan Hanım? Ben Nazlı'nın aklına uydum. Bak bunu Tolga da istemedi, Asya da istemedi. Hep Nazlı'nın aklına uyduk. Bu neymiş bakın. Ben bunu yırtıyorum. Geçti, bitti gitti. Böyle şey mi olur canım? Konuşmak, anlaşmak varken bu nedir ya?
Ay bence de öyle dünürüm. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim de size kanım kaynadı.
Ay iyi, güzel güzel. Çok sevindim. <laughs> Çok mutlu oldum. Hah, geldiniz mi?
Selam millet.
Ha, hoş geldiniz kızım.
Aa, hoş geldiniz.
Asya, kız senin Selami sana ulaşmaya çalışıyormuş.
Selami?
Şu pastanenin arkasında oturuyor ya teyzesi. O aradı, arıyormuş seni, konuşmuyormuşsun.
Senin. Senin Selami diyor. Değil mi? Nazlı, yanlış duymadım.
Öyle dedim. Doğru. Şimdi inkar etmeye doğru gidiyorsun. Ben bu sıfattan anlıyorum. Fakat herkes bilirdi ki mahallede Asya Selami'ye aşıktı değil mi kız?
Aa Nazlı.
Ne diyorsun abla?
Ha, öyle mi?
Yok öyle bir şey. Ya, Aa, Selami nereden çıktı? Ne alaka Tolga? Selami benim liseden arkadaşım. Ve ben onu lise sonundan beri hiç görmedim.
Çok güzel. Lise aşkı yani öyle mi? Olabilir.
Ya yok öyle bir şey ya.
Yani yoksa yok tamam bir şey demiyoruz ya. Çocuk arıyormuş seni ama. Cevap ver çocuğa. Ulaşsın sana.
Kimse aramadı ki beni.
Yok yok şeyi Nesrin'i aramış. Menajeri aramış seni ama görüşmek istememişsin.
He, bugün beni birinin menajeri aradı evet. Bu şey rapçi Semi.
Ne? Rapçi mi?
Bak sen ya Semi'ye. Allah Allah. Parçalar yerine oturuyor. Selami rapçi olmuş. Semi yapmış, la'yı atmış. Şeytanın aklına gelmez.
Mükemmel.
Semi Selami.
Ne diyor peki?
Seni klibinde oynatmak istiyormuş. Ama ben menajerine o kadar ayar oluyorum ki direkt reddettim yani. Ama aşkım senin liseden şeyinse, arkadaşınsa yani ben konuşabilirim.
Semi'ye. Ha? Selami mi? <laughs> Semi Selami. O şeytanın aklına gelmez ya. Selami Semi yapmak inanılmaz. Müthiş inovasyon ya.
Nesrin.
Hı.
Ara sen Semih'i. Asya tamam diyor de. Elimizden ne geliyorsa yaparız.
Hı. Tamam aşkım yani sen eğer evet diyorsan ben iletişime geçerim o zaman.
Vay be, demek ki Selami rapçi olmuş ha.
Dombili mombili. İlk aşk bu sonuçta değil mi? Hassas mevzu.
Abla ya.
Sen var ya. Selami ha?
Yani sağ ol abla gerçekten çok güzel malzeme verdin. Teşekkür ederim sana.
Aa, ne trip atıyorsun ya? Takılıyoruz şurada Allah Allah. Tolga sen de alemsin ama ha. Gerçi Selami görmediğin için o yüzden bu hallere giriyorsun.
Abla yeter.
<laughs> Ne var ya tamam. Tolgacığım, enişteciğim hiç merak etme senin korkacak hiçbir şeyin yok. <laughs> Selami böyle bir tuhaf bir tipti yani. Nasıl açıklayayım bilemedim. Öyle senin kıskanacağın bir durum yok yani. Rahat ol.
Rakibim değil yani. Sen baştan söylesene.
<laughs> Yuh ama yani. Yuh. Sen kendinden Tolga Tuna diye bahseden birisin. Şimdi kaç yıl önceki olayı. Ya o mevzuyu kıskanacak halin yok herhalde değil mi Tolga?
Yo. Kıskanmıyorum zaten.
Hı.
Niye kıskanayım ki ben? Ne alaka yani?
Oha! İnanmıyorum ya. Şuna bir bakın.
Ne oldu kız? Dur bak. Kız kim bu? Çok yakışıklı.
Tanıştırayım. Selami. Yani Semih.
Of. Of. <laughs> Şaka mı bu gerçek? Vay be.
Bu mu Semih? Ne olmuş buna? Selami işte.
Ne yapmış bu çocuk ya kendisine böyle?
Ha, ne olmuş ya Allah aşkına çocuğa ne yapmış? Ha?
Sağlıklı beslenmiş. Sıkı spor yapmış ve uykusunu hiç ihmal etmemiş belli ki. Aferin sana Selami.
Allah Allah.
Maşallah.
Allah'ın selamisi.
Tolga, oğlum ben gidiyorum, bir arkadaşımla buluşacağım.
Tamam.
Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oldum Suzan Hanım. Çok sağ olun.
Ay aşk olsun, ben de bekliyorum.
Ay geliriz Suzan abla, gelmez mi?
Her zaman, her zaman. Kızım.
<laughs> Bekliyorum canım. <laughs>
Ben de kalkayım ya.
Suzan Hanım görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Nereye ya?
Ben de kalkayım ben. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz Tolga.
Gittin mi? Gideyim abi. Görüşürüz.
Oğlum kalsaydın sen otur. İşin ne var?
Sağ ol Şerif annem sana. Ben gideyim abi.
Abla. Ha?
Haydi görüşürüz. Eyvallah.
Görüşürüz.